Hocam Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Köse röportajında İslam dünyasının genelinde bir kadın problemi olduğunu, kadınların umreye ya da hacca giderken bile kendini güvende hissetmediklerini söyledi.
Güzel demiş. Bu Mehdiyet devrinde hallolacak. Resulullah diyor bak Şam'a kadar tek başına gidebilecekler. Demek ki Mehdi'den önce kadınlara hürriyet olmuyor. Huzur olmuyor. Mehdi kadınları cennet gülü gibi dünyaya sunacak. Cennet gülü gibi açacaklar dünyada kadınlar. Kadınlığın güzelliğini ortaya koymuş olacaklar. Şu an dünyanın büyük bölümünde horlanıp aşağılanıyorlar. Ki dünya tatlısı, dünyanın en güzel çiçekleri, dünyanın en güzel süsleri şeytan tarafından köşeye sıkıştırılmış durumdalar. Bu oyunu Mehdiyet bozacak inşallah.